Korkulu pozisyonda olmamızı, Allah'ın azabını şakaya almamamızı, almıyor olmamızı gerektiren sebepler de var. Nedir o? E, müminin günahları, Allah'ın yasak ettiği şeylere bulaşması bir kenara atılmıyor. Onlar hiçbir zaman silinmiyor tövbe etmediği sürece. Basit gördüğü küçük günahlar tutuşturucu malzeme olarak kullanılabilir kıyamet günü. Yaptığı işlere riya mesela bulaştırdığı için boşa çıkmış olabilir. Kalbinde bir tür nifak bulunduğu için, münafıklık belirtisi bulunduğu için Allah ibadetini kabul etmemiş olabilir. Tamam ya Rabbi, söz olsun ya Rabbi deyip Allah'a verdiği sözlerden caydığı için Allah onu bir kenara atmış olabilir. Temelde ibadeti eksik yaptığım için, fıkhına uygun yapmadığım için kabul olmamış olabilir. Sırat-ı müstakime yan düşmüş kalp, yani kalpte kayma riski Müslümanda olabilir. Neticede her şeyi iyi yapıyor olsam bile son nefes kötü gelmiş olabilir. Kıyamet hesabı diye bir hesap var. Kıyamet günü tek tek Allahu Teala'nın huzurunda durmak diye bir endişe var. Her şeyden evvel o Allah'tır. Ben bir kulum. Büyüklüğüyle küçüklüğü arasındaki o mesafe farkının oluşturduğu bir korku var. Bunların tamamı da bu sayılan şeylerde Allahu Teala'nın huzurunda müminin şımarmamasını gerektiren şeylerdir. Bu şımarmamayı sağlamak müminin vazifesidir. Tıpkı Allah'ın rahmetinden umut var olmayı, beni cennete koyacak diye heyecanla beklemeyi müminin sağlamak zorunda olması gibi. Bu bahsettiğimiz yürüyüşte mümin yalpalamayacak. Yalpaladığı zaman hız düşürür, yön kaybeder. Yalpalamak tıpkı rot balans ayarında bozukluk olan araç gibidir. Direksiyonuna hakim olamaz. Yalpalamadan dosdoğru gitmek, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin gittiği yoldan gitmektir. Kur'an'ımız buna istikamet adını veriyor. İstikamet. Müslüman istikamet üzere olacak.
Eğer istikamette sorun olursa, ki istikamet adamı olmak, yani yalpalamadan, düğün günü gevşemeden, bid'atlerin önünde gevşemeden, çatısından su akan evde oturduğun halde faize bulaşmadan yaşamak, kul hakkına girmeden yaşamak, yüzde yüz Müslümanlık kalitesiyle yaşamayı arzu edip ispat ederek yaşamak istikamettir. Dini bir bütün olarak almak istikamettir. Çileye dayanmak, sabırlı olmak ve önüne darbeler, barikatlar, engeller çıkınca geri dönmemek istikamettir. Ömer olmak, Ebu Bekir olmak, Osman ve Ali olmak radıyallahu anhum cemiyan istikamettir. Bu istikamet Allah'ın bir emridir ve Müslümanlıkta ana sorumluluklarımızdan biridir. Yolda lastiği patlamış bir araç otobandadır ama gitmiyordur. Mümin de Allah'a giden yoldadır esasen ama o yolda düğün günü taviz verdiği için lastiği patlamıştır. Yol kat etmiyor. Yoldan çıkmadı ama lastiği patladı. Gitmiyor. Filan harama bulaştığı zaman, filan farzı ihmal ettiği zaman lastiği patlıyor. Onun için istikamet Allah-u Teala'nın namaz gibi emirlerindendir. Hud suresinin yüz on ikinci ayetinde Allah-u Teala peygamberine diyor ki: "Festakim kema umirt ve men tabe ma'ak ve la tatgav fe innehu bima ta'melun basir." Sadakallahul azim. Sana emredildiği gibi dosdoğru ol. Ve seninle beraber iman edenler de dosdoğru olsunlar. Sağa sola kaymayın. Çünkü Allah yaptıklarınızı görüyor. Fussilet suresinin otuzuncu ayeti. İnnellezîne kâlû rabbunallâhu thumme istakâmû. Rabbimiz Allah'tır deyip istikametten şaşmayanlar, sağa sola yalpalamayanlar, lastik patlatmayanlar, onlara melekler inip de korkmayın, üzülmeyin, biz sizinle beraberiz, cennete kadar sizinle beraberiz diye müjde verecekler. Ahkaf suresinin on üç on dördüncü ayeti. İnnellezîne kâlû rabbunallâhu thumme istakâmû felâ havfun aleyhim ve lâ hum yahzenûn.
Bizim Rabbimiz Allah'tır deyip de sonra istikameti bozmayanlar, onlar için bir korku, bir endişe yoktur. Ulaike ashabul cenneti halidine fiha cezaen bima kanu ya'melun. Cennetlik adamlar onlardır. Orada ebedi, sonsuza kadar kalacaklardır. Bu istikamet üzere yaptıkları işlerden dolayı. Demek ki Müslümanın Allah'a yürümek diye bir yarışa girmesinden sonra istikamet diye bir projesi vardır. İstikamet nedir? İşte tevbeye buradan geleceğiz şimdi. İstikamet lastik patlatmamaktır. Patlarsa lastik hemen kirkoyu koyup kaldırıp düzeltip yenisini takıp devam etmektir. İstikameti sağlayamadığın zaman büyük yolda sıfır veya işte biraz kazançla yol, mesela bin kilometre gidecektin, altmışıncı kilometrede lastiğin patladı, e, yol bitti, ecel geldi bitti, sen hala altmışıncı kilometredesin. Halbuki bizim hedefimiz neydi? Şu dünya hayatında Allah'ın gözen, gö- gören gözü, duyan kulağı, tutan eli olmaktı. Bu düzeye gelmekti. Ya Rab deyince duamıza cevap almaktı. Sığındığımızda Allah'tan yardım görmekti. Bu istikamet hepimizin görevi. Ayetlerde gördük ki çok ciddi bir şekilde Allah-u Teala böyle bir görev veriyor kullarına. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den hadis-i şerifler var. Mesela Süfyan İbni Abdullah Es-Sekafi radıyallahu anh'ın rivayet ettiği bir hadis-i şerif var. Diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gittim, dedim ki ya Resulullah, bana öyle bir nasihat ver ki senden sonra hiç kimseye soru sormama gerek kalmasın. Yani bir cümlede bana özetle İslamiyet'i dedim diyor. O da buyurdu ki kul amentu billahi festakim. Süfyan isimli sahabeye demiş ki Allah'a iman ettim de ve istikamette ol. Ne demek bu? Bizim örneğimizle yürüyüş yoluna gir ve sağa sola yalpalama. Demek ki bir Müslüman İslam'ı ailemde özetleyeyim düşünecek olsa ölçü budur. Allah'a iman ettim diyeceksin, sağa sola yalpalamayacaksın. Yüzlerce kitap okumaya gerek kalmadı bir daha. Aynı şekilde Enes İbni Malik radıyallahu anh, Ahmet bin Hanbel'in rivayet, önceki hadis Müslim'in hadisiydi. Ahmet bin Hanbel'in rivayet ettiği hadisinde buyuruyor ki, kulun kalbi düzelmedikçe imanı istikamet bulmaz. Dili düzelmedikçe kalbi düzelmez.
Ve komşularının güvenli görmedikleri bir insan da cennete girmez. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Şu hadisteki ağırlığa bakalım. Müslümanlığı proje olarak tam yaşayabilmek için kalbin düzgün olacak bir defa. Bu kalp amellerine temas edeceğiz inşallah. Kalbimi düzgün yapmak istiyorsam dilinden bu anlaşılacak. Sosyal olarak da komşuların seni mümin adam diye bilecekler. Güven hissedecekler sende. Bunu sağladığın zaman Allah'ın izniyle cennete giriyorsun. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in velhamdülillahi rabbil alemin.